Merhaba arkadaşlar, Atayıldız Gölderüks birinci etap maçı başlamıştır. 1, 2, 3. Kuzey'den çalım. Çok güzel gidiyor Kuzey. Kuzey ilerliyor.
Evet.
Adem kaptı topu. Adem'den bir şut ama girmedi, top dışarıda.
Aslında Kuzey yenecek gibi gözüküyor ama yani Adem de yenebilir. Çok değişik.
Evet. Kuzey devam ediyor. Kuzey. Kuzey'den bir şut ve gol. Gol, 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 gol.
Kuzey kayarak attı. Kuzey yener gibi. Şu an maç 1-0 arkadaşlar.
Adem devam ediyor.
8.
Adem girmedi.
dakika. Orada bence beşik geçirsin bize.
Kuzey devam ediyor.
Of, çalımlıyor adam be.
Kuzey, Adem kaptı. Adem ilerliyor.
Faul. Faul.
Hakem faul diyor.
Ben de başlayabiliyor muyum? Evet.
Evet, Adem başlayacak.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Demir'in Gitar kanalı. Arkadaşlar unutmayın.
Gol!
Unutmayın ha.
Adem'den çok güzel bir gol geldi.
Unutmayın arkadaşlar. Bakın sonra buluşuruz.
Kuzey şut ve kurtardı.
Demir'in Gitar kanalı. Demir'in Gitar kanalı abone olun.
Adem topu aldı. Kuzey omuz atıyor. Hakem faul diyor. Sarı kart. Top Adem'den başlıyor. Adem çok güzel bir şut ve top ağlarda.
1-1 abi. 2 dakika 6 dakikaları kaldı maçın bitmesine. Uzatmalara kalabilir.
Kuzey. Kuzey yürüyor. Kuzey girmedi. Adem ilerliyor ve Kuzey dışarıda.
Oo, ayak. Çok iyi oynuyorlar abi. Yani bu maç bitmez. Ama uzatmalara ama penaltılara kalırsa işte o zaman çok sıkıntı.
Evet, <laughs> devam ediyorlar.
Eğer penaltılara kalırsa hiç belli olmaz.
Top ilerliyor.
Adem'in kaleciliği çok iyi çünkü.
Topu Kuzey. Adem. Kuzey düştü.
Top dışarı çıkmak üzere. 3 saniye.
Adem girmedi. Kuzey. Kuzey. Çok güzel bir gol. Gol, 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 gol.
Adem onu.
Kuzey'den çok güzel bir gol. Adem ilerliyor. Adem şut ve top dışarıda.
Kuzey ilerliyor. Kuzey şut fake'i yaptı. Kuzey şut attı.
O Beşiktaş.
Gol girmedi. Adem kurtardı.
Lo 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 lo.
Kuzey.
O Beşiktaş.
Kuzey. Kuzey. Adem topu kaptı, uzaklaştırdı.
Top dışarı. Kuzey alıyor.
Top dışarıda diyor hakem. Evet. Bu maç çok güzel diyor.
Arkadaşlar mahalle maçındayız şu anda. Yarı final. Final maçında bir tane çocuk aktif olacak. İyi seyirler.
Evet. Kuzey'i dinlediniz.
Arkadaşlar bu arada mahalle maçı dedi de yanlış öyle site maçı bu.
Evet. Adem. Kuzey Adem. Top. Şu an Kuzey'de
Çok kritik. Çok kritik.
çok kritik anlar yaşanıyor. Kuzey'den bir beşik şut ve gol değil.
İttiriyor. Faul yok.
Kuzey ittiriyor diyor. Faul diyor. Kuzey uygunsuz şeyler yapıyor. Maalesef.
Evet. 16 yaş üzeri izleme.
Evet, çok güzel.
16 yaş altı izlemesin arkadaşlar. Ya da pardon ya 32 yaş altı izlemesin.
Demir biraz abarttı. Evet. Kuzey ilerliyor. Kuzey. Kuzey şut fake'i yaptı. Adem.
Gol. Gol.
Adem kendi kalesine gol.
Ha.
Top dışarıdaymış. Kuzey. Kuzey şut denedi ama olmadı.
Son 2 dakikanız kaldı uzatmalar için.
Adem şut ve çok güzel bir gol.
Maç 4-4.
Çok güzel. Maç 4-4 ilerliyor.
Adem havalı hareketi. Kuzey çok sinirli.
Evet, Kuzey sinirlendi.
Kanalıma abone olmayı unutmayın Demir'in mutlaka.
Kuzey'den bir şut. Top dışarıda. Kuzey yine deniyor. Kuzey'den direkt.
Bir de arkadaşlar Demir'in enstrümanları var.
Adem. Adem.
Demir'in enstrümanları. Allah rızası için 30 aboneyiz. Demir'in enstrümanları oğlum.
Adem.
Demir'in enstrümanları oğlum. Demir'in enstrümanları. Evet Demir.
Oo, çok güzel bir
Gol!
şut ve gol.
5-4. O.
Gol, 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 gol.
Son 2 dakikanız.
Kuzey gökkuşağı attı. 2 dakika kaldı.
Uzatmalar için.
Evet. Adem dikti. Evet.
Kuzey devam ediyor.
Hayır.
Adem'den çok güzel bir gol.
5-5.
Maç 5-5 devam ediyor ve Adem ve Kuzey bu maç bitmez diyor.
7'de biter.
Kuzey'den bir şut ama Adem kurtardı. Adem ilerliyor. Adem. Adem şut ve değil. Gol.
Boy sayılmaz.
Boy top dışarıda diyor hakem.
Bir tam yedi cüce.
Yine Adem tuttu. Adem'den bir şut yine tuttu.
Çıktı çıktı şuradan.
Ve çıktı diyor hakem.
Evet arkadaşlar, kamera görüntülerine bakıyoruz. Evet, top dışarı çıkmış.
Evet.
Az geriye git.
Bu maç bitmez diyor Kuzey ve Adem.
Azıcık geri gitti, ben söyledim.
Evet, çok güzel
Ama gol değil.
bir şut ama gol değil. Evet. Kuzey. Kuzey'den bir şut ve gol. Çok güzel ilerliyor. Bu maç bitmez diyor Kuzey.
Evet, son 10 saniye.
Evet.
6-5 Kuzey atarsa beraberlik. Kuzey atarsa 9, 8, 7.
Kuzey atamadı. Adem'den bir gol değil.
Gol. Gol değil boy. Ne golü şuradan geçti.
Boy diyor hakem.
Evet, 30 saniye.
Kuzey girmedi.
30 saniye uzatma.
Adem bir şut girmedi.
Uzatma. Top dışarı, uzatma.
Top dışarıda.
Hakem 15, 14, 13, 12.
11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Kendi kalesine gol.
Adem kendi kalesine gol attı. Ve Kuzey beraberliği yakaladı.
Ha, ne dikiyorsun?
Top dışarıda ve maç bitti.
Ya. Bitmedi uzatmalar.
Uzatmalar bitti zaten.
Penaltılar. Uzatmalar mı?
Şimdi penaltılara geçiyoruz.
Evet, penaltılar. Birim. Evet, yazı mı tura mı? Buraya yazı, diğer
Evet, yazı mı tura mı yapıyorlar?
Yazı. Kuzey başlıyor.
Yazı Kuzey başlıyor ilk önce.
Evet.
Evet.
Herkes şu çizgiden bu kaleye vuruyor.
Kuzey penaltı atacak.
Beraberlik 5 tane atan kazanır.
Kuzey
Kuzey'den çok güzel bir gol geldi penaltılarda.
1-0, şimdi Adem geçiyor.
Evet, Adem gol atacak şimdi. Penaltıyı atacak. Adem. Adem'den bir şut, gol değil.
Gol. 1-1.
Bakıyoruz. Evet, gol diyor hakem.
1-1.
Penaltılarda 1-1.
1-1 ben
Kuzey acaba 2'yi yakalayacak mı?
attım, 90'a girdi. 1-1. Pardon.
Kuzey gol. Çok güzel bir gol. Penaltılarda çok güzel goller geliyor.
Arkadaşlar 2 yaptı Kuzey Adem birbirine şimdi 2 yaptı.
Adem acaba Kuzey'i yakalayacak mı? Evet.
İlk 5 atan kazanır. Atlamıyor 2-2.
2-2 Adem gol attı. Evet. Çok güzel goller. En kritik anlar yaşanıyor. Evet. Kuzey. Kuzey.
Yavaş vuracağız tamam abla.
Dur bir dakika. Evet.
Hayır.
Gol girmedi. Direkt.
2-2.
Üzülme anları.
2-2. Evet. Evet bunu aç. Bunu atarsa
Maç 2-2 devam ediyor penaltılarda. Adem gol atacak mı acaba? Adem'den gol bekleniyor.
Devam ediyor.
Adem ve gol!
3-2 Adem çeviriyor. Arkadaşlar Demir
Adem 3-2 çeviriyor.
Enstrümanlar kanalına abone olmayı unutmayın. Bakın yoksa basıyoruz.
Evet, Kuzey gol atacak mı acaba? Kuzey ve gol!
Şu an Adem önde.
Penaltılarda 3-3 devam ediyor maç.
Kale değişikliği.
Kale değişikliği diyor hakem.
Hayır, kale değişikliği yok, devam. Kale değişikliği. Hadi.
Kale değişikliği. Evet. Adem gol girecek mi? Hayır. Gol değil.
Kuzey atarsa çok
3-3. Beraber penaltı. Evet, Kuzey. Kuzey'den bir şut.
Gol saymıyorum, top hareket etti. Bir daha gol. Sayı tekrarı.
Gol. Evet.
Top hareket etti.
Arkadaşlar Emir'in Erdoğan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de bu kanala.
Evet. Kuzey.
Bir de arkadaşlar bu çocuğun hatıra Mustafa Büyükmen adam.
Çok güzel.
Abone olun lütfen çocuğa.
Ama değil. Lan oğlum kafadan açıya 45 abonem var. Evet, devam ediyor. 3-3 devam ediyor penaltılar. Bu maç bitmez diyorlar.